Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel ve beraberindeki heyet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz birinci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaret etti. Anıtkabir'deki törene Genel Başkan Özel'le Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, parti yöneticileri, milletvekilleri ve çok sayıda partili katıldı.
Sayın foto muhabirleri, aramızda bir ayrışma mı var? Hepiniz oradasınız.
Özel başkanlığındaki heyet Aslanlı yoldan ilerleyerek Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mozolesine geldi. Özel'in kırmızı ve beyaz karanfillerden oluşan çelengi mozoleye bırakmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu. Saygı duruşundan sonra beraberindekilerle Misak-ı Milli Külliyesi'ne gelen Özel, Anıtkabir özel defterine şu ifadeleri yazdı.
Aziz Atatürk, Sayın Genel Başkanım, iki büyük eserinizden biri olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kademeden yöneticileriyle birlikte partimizin kuruluşunun yüz birinci yılında huzurunuzdayız. Sizden aldığımız büyük ilhamla partimizi iktidar yaparak Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruluş felsefesinden sapmadan, kurucu değerlerine bağlı kalarak demokratik, laik, sosyal hukuk devletini, devletin niteliklerini güçlendirerek gösterdiğiniz hedefe ulaşmak için durmadan, dinlenmeden mücadele edeceğimize söz veriyoruz. Sayın Genel Başkanım, Amasya'da kurtuluş reçetesi olarak ortaya koyduğunuz milletin istiklalini yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır ilkesine partimizin kuruluşunun yüz birinci yılında sıkı sıkıya bağlıyız. Cumhuriyetimizi emanet ettiğiniz gençlerle birlikte yüceltmek, çizdiğiniz muasır medeniyet seviyesinin ilerisine taşımak, ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik ve demokratik yoksunlukları milletimizle birlikte giderebilmek için azimle ve kararlılıkla mücadele edeceğiz.
Aziz hatıranızın önünde saygıyla eğiliyor. Size, silah arkadaşlarınıza ve partimizin kurucu kadrolarını oluşturan yol arkadaşlarınıza minnetlerimizi sunuyoruz. Şehitlerimizi ve demokrasi mücadelesinde yaşamını yitirmiş yurttaşlarımızı rahmetle anıyoruz. Ruhunuz şad olsun. Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı.
Özel daha sonra ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün mezarına da çelenk bırakarak saygı duruşuna bulunduktan sonra Anıtkabir'den ayrıldı.
Komutanım çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Bütün arkadaşlara teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.